Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda tarhana yapımının ikinci aşamasını göstereceğim. Birinci aşaması kanalımda mevcut. En son hamur halinde bırakmıştık. Hamurumuzu on gün boyunca sürekli yoğurduk. Kıvamına gelinceye kadar bekledik. Gördüğünüz gibi parçalar halinde getirip serdik ve kurumasını bekliyoruz. Biraz kuruduktan sonra da tarhanamızı çıkarmaya başlayacağız. Evet, biraz kuruduktan sonra komşularımızın yardımıyla başladık. Ellerimizle ovalayıp ufalıyoruz. Bir yandan da elekten geçiriyoruz. Bütün tarhanayı bu şekilde ellerimizle ovalayıp elekten geçireceğiz. Son olarak da örtü üstüne serip kurumaya bırakacağız. Bütün tarhanamızı elekten geçirdik. Serdik. Ama biz bunu gölge bir yere alacağız. Gölgede kurutacağız. Bir hafta boyunca bekleteceğiz. İyice kuruduktan sonra da kaplarımıza doldurup kaldıracağız. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Bu videomun da sonuna geldim. Başka bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.